Oh iyi, tamam iyi. İyi rol.
Günaydın.
Rise and shine.
Kim olmamıştı şey?
Berkay olmadı.
Koray.
Berkay evet.
Ben de
Yok,
Berkay yeni oğlum. Koray olmadı.
Koray,
Koray mı olmadı? Gala oldu mu?
Tamam, Koray oldu.
Oldum.
Gala oldu.
Koray olmadı. Koray ölürse Koray ölürse
Koray, Koray olursa video biter.
geçer. Bezos bedduasıyla evet. C S'de ben de bittik.
Abi mikrofon açık haberin olsun. Ağzından bir şey kaçmasın.
<laughs>
<laughs>
Biri boğuldu.
Sapladı mı acaba?
Ne oldu be?
Allah.
Odunla öldü.
Komşumu şişlemişler.
Adam öldü lan, ilk round'dan öldü adam.
Oy,
Hem de dedektif öldü.
Komşumu şişlemişler.
Can suda gitti.
Deli.
İyi bari kafayı karıştırmadan.
Niye kıydınız diye.
Arkadaşlar biz de para verdik bu oyuna, teşekkürler.
Abi çok korktum. Çok korktum, evime biri girdi. Kapıyı açtı girdi, ödüm koptu yani ben gece çok korktum.
Hmm. Sana doktor gelmiş.
Ama öpüp çıktı sonra, bir şey yapmadı ya, sağ olsun.
Hmm.
Evet Koray modlasana hadi.
Evet. Var mı infosu olan?
Ben
Herhangi bir şey belirtmek isteyen. Yoksa geçelim, kimse yok.
Vallahi benim tek infom direkt uyudum, yattım uyudum. Hiçbir şey açamadım.
Böyle birine bir şey sormak isteyen var mı?
Hmm.
Bu oyunda not, al, not alabileceğimiz not alabileceğimiz bir yer var mı bu oyunda?
Allah rahatlık
Kendimize.
Oyunda yok.
Bir dakika, ne yapabileceğimiz qua bir daha söyler misin?
Kendimize not alabileceğimiz bir not defteri var mı oyun içi?
Yok.
Yok.
Okay. Zaten sağda log tutuyor da.
İşte şu şeyleri kullanıyorsun. Hı hı.
Ha, evet. Yine de bir sorayım dedim. Okay.
Geçelim o zaman.
Okay.
Oy vermeyenler.
Chat, size bir soru soracağım şimdi. Ee, hani Tuna'ya biri geldi ya ve bu yani mesela Tuna, ben benim rengim Tuna'nın rengi, bir de burada yeşil gözüküyor ya. Bu yeşil Watson mı yoksa kim olursa olsun yeşil mi görüyorum ben? Watson o. Okey. Tamamdır. Tamamdır.
Okey. Tamam, ifşalamıyorum, okey. İfşa, yani verileri... Allah gittik mi lan? <laughs> Ama ya. Çok erken. Hırsız. Hırsız keşke diyeydim ya. Aa, canlandırdın beni. Canlandırdı beni. Vaa!
Ne iş yapıyorum ben? Müfettiş Bey siz söyleyin, ne iş yapıyorum ben? Adam öldürüyorum ben. Adam. Cebimde yirmi dört lira var şu anda. Ben ne yapıyorum? Adam öldürüyorum.
Alo.
Temiz.
Rise and shine.
Rise and shine.
Evet. Bende herhangi bir info yok. Var mı infosu olan?
Benim verebileceğim bir info var. Birisi tuzağıma yakalandı. Panda'ya gitmiştim.
Bir de çıkmadı. Güzel info.
Benim de bir info olabilir ama bekliyorum.
Onu şöyle E, Panda'ya giden bendim. Ama iyi bir sebepten de.
Neden?
Kim konuşuyor? Watson mı konuşuyor?
Evet, pardon, evet, ben konuşuyorum.
Ee, Watson, evet, Space.
Neyse bir şey demeyeyim Watson'a. İyi. Hala kızgınım ama tamam falan diyormuşum. Yo yo işin geyiği.
Neden gittin peki Watson?
Abi bu gece bırakın neden
Space bas, space bas konuşurken.
E, bu gece bırakın neden gittiğimi anlarsınız.
Tamam.
Beni de koruyun bu arada. Öyle bırakın derken.
Peki bu gece evime gelinde diyen var mı?
Yo, ben gene uyudum.
Ben de bir şey yok.
Hı? Konuşacak biri yok mu?
Ben konuşabilirim ama çok detay vermeyeceğim.
Hı.
Ya da onu da mı vermesem bilemedim
Öyle ya.
Ben Kua'ya kefilim. Varsa koruyabilecek birisi korusun.
Hmm.
Baya kefilim derken?
İyi bir insan oldun.
Eyvallah eyvallah.
Ha, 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 okey.
Ben başka bir şey söyleyeceğim madem öyle. Benim bazı olaylarım var. Oyunda bir tane hırsız var arkadaşlar.
Evet.
Oo.
Hmm.
Öldürüp öldürüp rolümü çaldı.
Almadın?
Rolümü ifşalamayacağım şimdilik. Ama sonra doktor beni canlandırdı.
Hmm.
Peki çalmış oluyor mu?
Çalmış oluyor mu bu noktada?
Olmuyor. Yine hırsız olarak kalıyor.
Hayır, olmuyor, çalmıyor. Şu an hırsız var yani.
Bir hırsız var.
Peki o zaman ben bir çıkarım yaptım. Sadullah abi doktor Kua'yı korudu. E, Kua'yı uyandırdı. Ama qua kötü de olabilir şu an. Yani kefil olamaz aslında.
Bir dakika, Kua'yı kaldıran bir doktor var mı?
Doğru mu?
Orasını kaçırdım ben.
Evet.
Varmış.
Evet varmış.
Ok, tamam.
Ama bütün bir sırrı bozdun Emir.
Ama Sadullah abi bunu demem lazım çünkü Kua'ya kefil olamazsın.
Evet.
Anlaşıldı. Anlaşıldı zaten.
Kefil olma sebebim tek o değil ama. Koa'yı ben canım.
Kendine saklayaydın oğlum. Peki.
Ben başka bir şey daha söyleyeyim mi? Ha sen söyle.
Abi ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle sen söyle.
Yok sen söyle sonra ben bir şey söyleyeceğim evet.
Önce ben söyleyeyim mi?
Tabii.
Sen söyle.
Ben teşekkür ediyorum Sadullah abiye. Bilerek bekledim. Arkadaşlar oy vermeyene ben gözcüyüm. Ee, dün akşam Kova'ya gözledim. Sarı ile kahverengi girdi. Kahverengi doktor olduğuna göre sarı hırsız, panda hırsız. Pandayı atalım. Yolumuza bakalım.
Ee, bir dakika tamam bunu yapalım ama çabuk çabuk Drak sen söyle ne diyeceksin?
Yalan, yalan. Ben evimden bile çıkmadım.
Yo, ben boş yapacağım.
Evimden bile çıkmadım ben.
Bu daha önemli.
Hı.
Neden çıkmadın?
Ben evimden bile çıkmadım.
Evet.
Abi yapacak bir işim yok.
Peki Berkay, ilk gün ne yaptın?
İlla söyletmeyin ama yapacak bir şeyim yok dışarıda.
Berkay ilk gün ne yaptın?
Abi sarı kovaya girdi. Ben gözcüyüm. Verin pandaya.
E, Berkay ilk gün ne yaptın?
Ha?
Drak sen ne diyorsun?
İlk gün.
Ben, ben boş yapacaktım ya.
İlk gün hiçbir şey yapmadım.
Ha okey.
Hiçbir şey yapmadım aslında.
Ya,
Buna da güvenilmez ki ama.
Ya
Gözcü olup hiçbir şey yapmadım.
Abi atın.
Yani, hayır, deli olabilirsin çünkü onu diyorum.
Abi, böyle,
Hayır bak deneyelim. Eğer yanlışsa atın beni.
Peki
O kadar ciddi.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
abi zaten böyle bir info oyunun bu kadar başında yanlış bir şekilde verilmez yani.
Eminim.
O riske gireceğini zannetmiyorum Berkay'ın.
Abi ben provokatörüm. Ben evimden çıkmadım. Çıkıp ne yapacağım?
Bir dedektifimiz yok mu ya?
Ben evimden çıkmadım. Biri tamam teyit etsin.
Peki o zaman Tuna abi birine provokatörlük yapsan, mesela bana provokatörlük yap bir sonraki tur.
Gene evde durayım.
Asma bizi.
Ben onu dediğim gece öldüm ya.
Olur tamam.
Abi direkt bak hadi hadi. Yani çok uzuyor.
Doktorlar
Gereksiz uzuyor.
A-
birbirini şey yapsın.
Kim dedi kim dedi onu? Beni kor- koru diye.
Kim koruma istiyor? Sadomi koruma istiyor birinden.
E, Sadomi doktor çünkü.
Ee,
Ben birini koruyacağım.
Ben şeyi soracağım. Berkay peki ilk gece niye hiçbir gözleme yapmadım?
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben bir şey söyleyeceğim. Abi bunu söyleyeceğim galiba artık ya. Çünkü ben de ölebilirim.
Söyle
Ee, gözcüyüm. İlk tur Tuna'ya Watson geldi ve onu iyileştirdi. Ee, birbirinizi koruyun abim. Yani artık Tuna'ya değil de Watson başka birini koru, anladın mı?
Sadullah abi birbirimizi koruyalım.
Evet. Bilmiyorum yani. Yapın bir şeyler. Ama bunu neyse.
Ya da başka birini.
Kafam karıştı. Çok karıştı.
Ben net öldüm ya. Ama madem öldüm hani bildiklerimi dökeyim öyle gideyim dedim.
İyi ölmedik ya. Galiba.
Bu gece de öyle.
İnşallah maşallah abi.
Bir anda ölüyoruz şimdi.
Teşekkürler.
Oha,
Yani
Evet.
Qua,
Efendim. Lan.
E, biri seni şişlemeye geldi.
Güzel.
Şişlemeye değil de korumaya geldi.
Tamam, hırsızın Hırsızın şeyi o zaman bu.
hırsız var yani.
Evet, hırsız kim?
Hırsız aldı. Bak Panda rolü aldı.
Hırsız... Aha.
Panda şu anki rolünü söylesin. Eğer Galima'yı ilk elden claimleyebilecek infomuz varsa ona göre
Abi yalan mı söyleyeceğim? Bak provokatörüm. Bak.
Nerede? Puan yok.
Hani?
Kimse yok.
Hani
Hani kanıtlayacaktın.
Kimse de puan yok.
Tuna deli misin ya?
Tuna abi.
Nasıl lan?
Ben yapmadım.
Abi, abi unuttun galiba.
Yo tıkladım.
Aa fark etmedim.
Abi eminim, Eminim tıklamışsındır. Eminim tıklamışsındır.
Peki şey deli olabilir mi?
Aynen öyle. Kim?
Deli olsa Berkay ne yapmaya?
Ya, bir şey diyeceğim.
Kanka deli olsam Sadullah abiyi bilemem.
Tıklamadım ben, ben arkadaşlar.
Tuna abi de deli oldu.
Ee,
Yok hayır sen değil.
Var.
Pardon pardon.
Ya ben öyle bir deli öyle bir deli olabiliyor muyum ben bu arada?
Panda
Deli mi?
İstiyor.
Ya deli ya da
yok, tıkladığımı eminim çünkü ya.
Ve olmadı.
Berkay abi hani Gittiğini gördü
Ha bir dakika. Bir dakika. Bir şey diyeceğim. Ee, şimdi çok garip bir durum içindeyim aslında.
Hı.
Ee, Nasıl olsa üç dakika var.
Çalan hırsız.
Neyse şu anda tamamen cehaletimden şey yapıyorum. İtiraf ediyorum.
ben, Ben bir şey ben bir şey söyleyeyim, bir tahminim var. Ben direkt Tuna abi haklıyım mı?
Hadi beni.
Oğlum sen demin Tuna'yı işaret etmedin mi?
yok, Yok. Tamam. Tuna abi, bak, Tuna abi hırsız.
Yok, yok, şimdi.
Bak Tuna abi hırsız. Hırsız olduğu gibi eminim.
Hı hı.
Bu gece de Galinima'yı öldürdü.
Hı.
Ama bak şu an ne oluyor biliyor musunuz? Bak garip bir şey var. Büyük ihtimalle Galinima deliydi. O Tuna abi hala hırsız gözüküyor o yüzden. Ama deli aslında. Doğru mu abi?
Yok, yok.
Deli.
Yaklaştın ama şey.
He.
Yani doğru, Galinima'yı ben öldürdüm ve şey oldum.
Galinima Ha.
tuzakçı oldum. Ama iyi tuzakçıyım yani.
Abi galiba delisin. O deliymiş Galinima.
Çünkü deli evet. Adamın deli olduğu çıktı ya sen öldürünce onu.
Evet.
Yo hayır. Çıkmadı. Nereden çıktı oğlum?
Hayır ya, bilinmeyen.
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 Bilinmeyen. Bilinmeyen.
Bilinmeyen.
Evet, evet.
Emir ulan az daha şeydim ha.
Ha.
Vallahi yanıltıyordun beni Emir.
Emir.
Emir. Watson istiyordu.
Ben uyuyorum evde.
Watson.
Abi şöyle diyeyim,
Lan az daha kafam karışıyordu.
Daha artık ben bu köyün bir e, ahalisiyim arkadaşlar. Ona göre bu arada teşekkürler.
Tamam, Watson. Ne diyordu?
ben Tuna abiye güveniyorum. Galenima iyi tuzakçıydı çünkü benim e, Tuna abiye gittiğimi söylemişti. Onun tuzağına basmıştım.
Hmm.
O yüzden ona güveniyorum ben.
O zaman Zinki.
Tuna bu
Peki-
Ne ben iki, kere, iki kere Kua'yı korudum işte. Ne Zinki?
Ee, Qua bugün sana kaç kişi geldi?
Bugün bana kimse... Bugün mü?
Evet, iki günde de şey bugün sana birisi yakalandı.
Evet, bu gece.
Hatta başta dedi korumak için gidiyordum dedi.
Yani bu adam yani tabii ki bu mümkün olabilir ama tuzakçı illa iyi olacak diye bir şey var mı?
Peki kim yakalan? Evet ve bir tane bir tane geliyor.
Ee, ben yakalandım. Ben yakalandım Kua'ya giderken bugün. Tuzağa bastım.
Ne yapıyordun?
Neden gittin Qua?
Neden?
Ee, doktorum. Açık edeyim. Üç tane doktor var muhtemelen.
Helal helal.
Peki senin doktor olduğunu claimleyebilen biri var mı?
Öyle.
Mesela birini öptün mü?
Ee, Bir saniye loglara bakayım. Tam hatırlamıyorum kimlere gittiğimi. İlk gün Pembe'ye gitmişim. Berkay'a. Sonraki gün Drak'a gittim.
Doğru mu?
Sonraki günde Kua'ya gittim. Tuzağa bastım.
Doğru söylüyor.
Hmm.
Bakayım.
Evet.
Yok, katil yok mu
Bana-
Şimdi şöyle bir sıkıntı
bu oyunda ya?
Bana da gelmiş.
var.
Mahpustan çıkıp temiz bir hayata.
Katiller şu an kimseyi öldürmüyor galiba. Çünkü Tuna abi Galenima'yı öldürdü. Kimse başka ölmedi.
Evet.
Evet, bir tek ilk gün.
Bu arada- Bu arada Galenima hakkını helal etsin.
En son Watson'la Zinki geldi.
Öyle random bir salladım yani.
Peki ben bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Mesela Galenima kötü tuzakçıysa. Tuna abi de kötü tuzakçı olduysa.
Olabilir.
Ya sen çok biliyorsun ya. İyi tuzakçı olduk işte oğlum, mis gibi adam.
Ama Watson-
Yoksa deli taklidine devam ederdim.
Bilemeyiz.
Çünkü ilk roundda Kua'ya daldım. Biri kurtardı, alamadım özelliğini. Mecbur ben de Galenima'ya.
Sadomi sen ne yaptın?
Tamam o zaman Panda e, şey yapsın.
Ben Watson'u korumaya gittim.
Sadomi'ye tuzak koysun. Ben Sadomi'nin tuzağına basmaya gideceğim.
Sadomi tuzak- Tuzakçısın yani sen.
Olur olur.
Tuzakçı değilim ben, doktorum.
Watson doğru mu?
Tamam hayır hayır. Farklı şöyle söyledi akşam mantıklı dediğin.
Watson doğru mu?
Doğru doğru, ben de ona gittim.
Hayır bana gelmedi Watson.
Çok kafam karıştı. Allah.
Evet ben Watson'ı iyileştirdi dedim ama gözcü sadece o... Aha ben öldüm yine. Ne olur ölmeyeyim ben. Oh. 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 Bakalım doktorlardan biri ölecek mi? <gasps> Evet. Öldü mü? Vay vay vay.
Kimse ölmemiş.
Katiller.
Alo.
Tembel katil var.
Hemen bir soru sorabilir miyim?
Ne oldu?
Hemen bir soru sorabilir miyim?
Evet Tuna.
Ben, ben şimdi tuzağı kurdum ama o tuzak devreye girmiş olsa ben onu görür müydüm devreye
Evet.
Görürdüm.
girdiğini?
Görürdüm.
Evet.
Evet.
E hani ki Sadomi'ye kontrol etmeye gelecekti birisi?
Biri.
Abi gel- Abi geldi.
Ben ortaya... Evet. Nasıl geldi?
Ben kurdum tuzağı. Ben, bana yakalandın.
Evet.
E demek ki panda kurmadı.
Ben gelmedim, hayır.
Tuna abi sen deli misin acaba?
Ben gelmedim.
Kim biri geldi o zaman.
Ben, sad ben sadece olta attım gittim Kore'ye koy kurdum tuzağı.
Helal.
O zaman Zinki Zinki sahtekar.
Z- Zinki benim oltama düştü bence.
Ben Sadomi'ye kurdum çünkü tuzağı.
Ben- Ben-
Evet.
Sahtekarlık yapıyor.
Abi seni birini yakalamak için attım işte.
Kim yakalandı?
Ne bileyim.
Yakalanan var mı?
Yakalanan var mı? Çabuk söylesin.
Sodomi'deki tuzağı mı?
Yok.
Evet.
Ben yakalandım abi.
Kim ge-
Sen ne yapıyordun orada?
Ben gözcüyüm.
Gözcü yakalanmıyor tuzağa.
izlemeye gittim.
Yalan söylüyor.
Yakalandım.
Ben gözcüyüm, Sadomi'ye gittim. Sadece Zinki'yi gördüm.
Tamam ben de...
Aa ben deliymişim ya la.
Ya-
Aha.
Hayır abi.
Aa, oğlum oyunun başından beri ze- gözcü infoları veriyorum. Çok iyi. Birbirlerini göz şey yaptılar, ifşaladılar. Zinki ve Berkay mı bu durumda?
Ben, evet.
Evet.
Vay çakal, bir de beni suçluyor.
Damn! İşte bu Drak. High five.
Ee, ben ben Zinki'ye oy verdim.
Kimden
İlk kime asıyoruz o zaman?
Zinki abi, önce Zinki.
Zinki'den.
Zinki tamam.
G G.
Kötü yakalandılar.
Göz yaşartıcı performans.
Aynen öyle.
Bombacı varsa o biraz sıkıntı bu arada.
Tam bir ekip çalışması yaptık Drak'la.
Çok
Evet, mavi karakter var.
Mükemmel oldu.
Ama istemeden.
O da büyük ihtimalle Emir olur.
Mavi karakteri de ben söyleyeyim, ben Survivor'ım. Konuşayım.
Yersin.
Berkay söz istiyor.
Berkay.
Evet Berkay. Berkay, İstemiyor.
İstemiyor galiba.
Okay.
Diyecek, diyecek hiçbir şey yok ya, bulamadım.
O <laughs> ee, verin abi oyları da hadi beklemeyelim.
Ya, ben benim anlamadım, oyunun başında beni öldürüp beş round kimseyi öldürmemeniz peki yani böyle.
Çok fena mind games döndü burada ama.
Evet evet.
Berkay sen, sen orada görmemiştin o zaman beni değil mi? Direkt suçladın ilk roundda.
Yok abi yok yok gördüm.
Ha, Adam-
Neyse helal Drakua.
Ben gözcüyüm de kötü gözcüyüm o yüzden.
Ha nokta atışı çünkü yakaladı beni ya.
Ha.
Tuna sen deli misin?
Ben bir de iki gece Berkay'ı korudum.
Kim oy vermedi? Biri oy versin.
O el seni attırabilseydim şey olurdu.
Bir oy eksik.
Evet evet.
Tuna sen mi oy verdin?
Evet.
Zinki'ye tıkla. Tuna sen sen eğer.
Tuna abi, Tuna abi zır deli arkadaşlar.
Ben tıkladım. Aa pardon. Pardon tıklamamışım.
Evet, evet.
Gerçekten de tıklamamışım.
Adam- Boş ver abi, delilik yapıyor böyle şeyler.
Hala Yani eksik.
Canını sıkma abi.
Bir oy daha.
Abi,
Son oy.
Oy, oy, oy.
istemeden de delik şeyi aldın, rolü aldın ve oradan çok iyi ilerledin bir ara.
Evet biz var ya burada nasıl var ya Tuna abi chatte şok olduk şok.
Şok olduk.
Dedim ki adam hakikaten deli rolünü aldı ve başından beri deli olduğunu claimliyor. Hani ben provokatörüm, bastım ama deliyim galiba
Evet.
Evet ama çok iyi değil miydi?
falan yapıyor. Çok iyiydi.
Yoksa gidiyordum yani. Bu arada ben verdim oyumu.
Kim oy vermedi?
Okey, bir vermemişti, ver şimdi.
Hani herhalde hırsızın alabileceği en kötü rol de yani deli olabilir.
Yes.
Düşünsene bil aldığın rolü yapamıyorsun yani. Berkay benim için bir Emir öldürsene.
Oğlum öldürmesin lan. Lan zırhım kalmadı.
Ben de
<laughs> O zaman öldür. Gitmeyin Emir'e.
Ben- Berkay ne olur lan.
Allah.
Öldür öldür.
Var ya ama chat bak nasıl konuşuyor biliyor musun?
Abi.
Bak olayları şey katiller işte tuzağa sen at Sado'ya bak panda yüzde doksan deli tamam mı? Drak senin tuzağa bassın ben gözleyeyim falan. Neler neler konuşuluyor.
Ben, ben şimdi şeyi anlamadım. Zinki'nin tuzağına birisi bastı mı?
İşte insan hayret ediyor.
Ben de şeyi merak ediyorum. Beni kim öldürdü?
Ben şimdi deliyim ya.
Senin de öldü.
İnanılmaz bir şey.
Sen mi öldürdün Berkay beni?
Hmm.
Sana yazıklar olsun oğlum.
Beni de
Sana bu ay sana maaş yok. Sana yazıklar olsun.
Emre öldürdü şimdi. Sayılmaz mı?
Chat'te dedim ki ulan Zinki özür diliyorum lan senden. Chat'te dedim ki Berkay dedim beni öldürmemişti dedim. Zinki falan öldürdü dedim herhalde. Sana yazıklar olsun Berk.
Oğlum ben acaba doktorumu engelledim.
Abi canım- bak- Canım doktorum hep beni koruyor.
Beni engelledin.
<laughs> Üç gece oldu Berkay sen değil.
Emir'e attıysan eğer.
Emir attım.
Emir yaşıyor.
Ben de
Yaşıyorum tabii.
Ee, kolay mı?
Doktorlar koşmuştur yani.
Ha,
Doktorlar mı koştu zırhım yok diye yalan söyledi.
Doktorlar, doktorlar.
Ha iyi bari.
Abi ben Son, son bir konu, son bir konuşma yapmam lazım.
Emir'e kıyamam.
Tabii buyur. Bence Emir
Bir dakika bir dakika dur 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 bir dakika dur. Ee, Emir Survivor mısın?
Evet.
Evet.
Bence Emir'i uçuralım abi.
Evet, evet.
Hadi hadi önce Emir önce Emir go go go.
Allah neden?
Evet evet. Berkay'ı son iki tur yaparız.
Neden?
Benden çok çektiler senden çıkardılar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Biz bu köye gelen
Ama
Köyde-
Survivor'ları
Emir
Bu köyde Survivor'ları sevmezler.
Yürü git lan buradan. Kazanma oğlum.
Ya Alp adımızı çıkardın lan.
Kazanamayacaksın.
Adımızı çıkardın.
Oğlum adımızı ben çıkarmadım. Onu Acun abi çıkaralı seneler oldu.
Burayı hızlı geçemiyor muyuz?
Hiç merak etme Fuat, sana tuzak koydum.
Ya.
Eyvallah.
Berkay Berkay. Ee, şeyi öldürsene şeyi.
Ben dolanıyorum deli deli.
Ee, Watson öldür. O beni çok öldürdü Watson. Watson öldürdü Watson'ı. Ee, Emir nasılsın?
Ulan yine bize patladık ama. Ölmedik dedik.
Ama güzeldi. Verimli bir oyundu.
Evet. Bu tarafta olmak iyi mi?
Valla burası güzelmiş.
Ben Berkay'ın evine bir gideyim de ruh halimle bir musallat olayım gece gece.
Gel gel. Ben de gittim. Seni Zinki öldürdü.
Şerefsiz Berkay.
Ben Zinki'ye gidiyorum.
Abi canım doktorum her el bana geldi bu arada. Kim o?
Ben ben.
Hayır, pandayı iyileştiremezsin, hayır.
Bizim doktorlar katilleri seviyor, ben anlamadım.
Teşekkür ederim.
Abi bu niye ölmüyor bu kimse ya?
Qua öldü işte.
Qua öldü.
Ha tamam.
Aa, keşke Kua'ya gitseydim ben.
Ah be.
Gözcü. Şuna bak ne kadar tatlı.
İyi bak.
Oley be. Oh.
Bir de oyunu da bu adam çözdü. <laughs> Yazık.
Yalnız var ya bence bu oyuna Town of Salem'deki gibi bir tane de şey lazım. Neydi o J ile başlayan bir karakter.
Ölülerle konuşan.
Jester.
Jester.
Emir mesela kendini öldürdü ya böyle. Kendini öldürmeye çalışan bir karakter net olsun ya. Net yani.
<laughs> Belki delinin fonksiyonu değişir.
Hadi Berkay yazsın artık. Yo yo deli iyi abi. Deli ortalığı karıştırdığı için çok iyi.
Deli şahane ya.
Deli çok eğlenceli ya.
Anlaması belki biraz daha zorlaşabilir. Yani atıyorum bir kere gerçek info alsın, bir kere yanlış info alsın falan. O zaman zaten o zaman ama çok güçsüz olur herhalde.
Aa ben de kazandım.
Ne oldu ya, giremedim.
Aa ben de kazandım.
Sana kazandın dedi mi?
Aa.
Evet.
Evet kazan kazananlar bir sürü.
Ama sen öldün ama. E ama öldün.
Ben
Vay arkadaş.
Ee,
Görüyor musun?
Adam, adam
Haksız
O bug.
her türlü kaz...
Ne böyle?
Büyük ihtimalle bug bu arada.
Haksız ölümle böyle.
Bu da bak bence de.
Bence bug aynen. Survivor'ın şey olması lazım yani.
Yani.
O zaman.